Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu kanalda birlikte tığ işi öğrenip güzel ve keyifli projeler yapacağız. Eğer tığ işine yeni başlıyorsanız ya da bildiklerinizi sağlam bir temele oturtmak istiyorsanız bu video tam size göre. Bu videoda tığ işinin en temel tekniklerini herkesin kolayca yapabileceği şekilde adım adım anlatıp göstermeye çalışacağım. Takıldığınız yerlerde videoyu geri alıp ya da dondurarak, durdurarak e, yapabilirsiniz. Özellikle yeni öğrenen e, arkadaşlarımız için e, faydalı bir bilgi içerecek. Hadi başlayalım hep beraber. Tığ işi örgünün beş temel tekniği var. Bu beş temel teknikle başlayacağız. Bunları sırayla size anlatacağım. İlk tekniğimiz zincir tekniği. Zincir çekmeyi öğreneceğiz. Zincir örgünün temelidir. Her projenin başlangıcı neredeyse zincirle olur. Her motifin içerisinde mutlaka <laughs> zincir kullanılır. Eliniz alışana kadar yavaş yavaş yapın lütfen, acele etmeden. Öncelikli olarak ipimizi şu şekilde bir yuvarlak oluşturuyoruz. Bakın bu şekilde bir yuvarlak oluşturuyoruz. İpimizin bu oluşturduğumuz yuvarlağın içerisinden tığımızı geçirdik. İpimizi başına, tığımızın başına doladık, içerisinden geçirdik ve kilitledik. Bu kilitleme zinciridir. Yani örgünün başlangıcını, zincirin başlangıcını kilitler. Daha sonra başını alıyoruz tığın, ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Tığımızın başını, ipimizi doluyoruz, ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Doladık, geçirdik. Doladık, geçirdik. Doladık, geçirdik. Gördüğünüz gibi bu şekilde başak şeklinde oluyor. Böyle başak şeklinde e, bunu örebiliriz. İlk etapta isterseniz bu şekilde ilk başlayanlar, yeni başlayanlar bu şekilde örerek elini yavaş yavaş alıştırabilir. Ben şimdi bu tekniğin üzerine diğer teknikleri işleyerek devam edeceğim. Evet, diğer bir tekniğimiz sıkı iğne tekniği. Ee, sıkı iğne tekniğinde görmüş olduğunuz gibi tığımızı ilmeğimize batırıyoruz. İpi alıp çıkarıyoruz. İki ilmekten bu şekilde çıkarıyoruz. Tekrar tığımızı ilmeğimizin içerisine batırdık. Hop, ipimizi aldık, çektik ve iki ilmeği birden işliyoruz. Bu sıkı iğne tekniğidir. Yine gösteriyorum. Battık, aldık, İki ilmekten birden ipimizi geçiriyoruz. Bu sıkı iğne tekniğimiz. Sıkı iğneden sonra bir sonraki tekniğimiz tekli trabzan ya da yarım trabzan da deniyor buna. Tığımızın bu sefer başını alıyoruz. İlmeğimize batıyoruz. Çıkarıyoruz. üç tane ilmeğimiz var. üç tane ilmeğimizin tamamından ipimizi geçiriyoruz. Sıkı iğnede iki ilmek vardı. Bu tekli trabzan ya da diğer adıyla yarım trabzanda üç ilmeği aynı anda çekiyoruz. Bir daha yapıyorum. Başını aldık. İlmeğimize battık. üç tane ilmeğimiz. Hop, hepsini birden çekiyoruz. Tekli trabzan yani yarım trabzanımız da bu oluyor. Ve geldik en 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 çok kullanılan tekniğe, ikili trabzan. Şimdi ikili trabzanda en son üçlü trabzan yaptığımızda tığımızın başına dolamıştık. Yine bunda başına doluyoruz, batıyoruz ilmeğimize, ipimizi çektik. Yine bakın tekli trabzanda olduğu gibi üç tane ilmeğim var. Tekli trabzanda tamamını çekiyorduk. İkili trabzanda da önce ikisini, sonra ikisini çekiyoruz. Tekrar ediyorum. Başına doluyoruz. İlmeğimize batıyoruz. Önce ikisini, sonra ikisini. İkili trabzanımız da bu şekilde yapılıyor. Diğer tekniğimize üçlü trabzan. Üçlü trabzanda da yine ilmeğimizin başına doluyoruz. İlmeğimize battık. Çıkardık. Bir çıkardık. Bir ilmekten geçirdik. İki ilmeği aldık. Diğer ilmeği aldık. Bu üçlü trabzanın bir versiyonu. Diğer versiyonu da tığımıza iki kere doluyoruz ipi. Batırıyoruz. İlmeğimizden ipi çıkardık. Bakın iki, dört tane oldu. Önce ikisi, sonra ikisi, sonra diğer ikisi. Yani nedir? Üç defa çıkarmış olduk. Üç defa çekmiş olduk. Bu nedenle de adı üçlü trabzan. Bu videoda gördüğünüz gibi zincirimiz, sıkı iğnemiz, e, tekli trabzan, ikili trabzan ve üçlü trabzanımızı işlemiş bulunmaktayız. Bunlar zaten e, tığ işinin en temel e, teknikleridir. Bunları öğrendiğinizde artık birçok projeyi rahatlıkla yapıyor olacaksınız. E, eğer bu videoyu e, beğendiyseniz ve bu videom size yardımcı olduysa kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni videolarda farklı projeler ve tekniklerle birlikte olacağız. Bir sonraki videomda e, sihirli halka e, tekniğini anlatacağım. Görüşmek üzere.